Sevda Mecbur İstikamet. Aslında günümüzde yoğunluklar, iş yoğunluğu arasında, iletişimin son derece fazla olduğu yoğunluklar arasında birbirimizin bazen farkındalıklarına varamadığımızı ifade ediyor. Yanımızda, yanı başımızdaki kişileri bazen anlayamadığımızı ifade ediyor. Ve kime nasıl davranacağımızı veya davranamayacağımızı veya nasıl davranmamız gerektiğini anlatıyor. Tabii ki çok önemli noktalara temas ediyor. Bilhassa baba ile kızın beraberce mutluluk sahneleri son derece ilgi çekiciydi.
Filmi çok beğendim. Şarkıları beni çok etkiledi. Otizmli çocuklar için farkındalık oluşturması çok güzeldi. Beni en çok etkileyen sahnelerden ikisi Suna'nın kaybolduğunda Selim'in onun nerede olacağını tahmin etmesi ve Suna'nın Selim'in ona sarılmasına izin vermesi. Son sahnede de herkesin onları parmaklarıyla alkışlamasıydı.
Bir annenin yaşadıklarını da bir adamın baba olmasını, baba olmayı öğrenmesini de izlediğimiz film hepimizi çok duygulandırdı. Yani babanın otizm spektrumu yaşayan çocuğuyla yıllar sonra baş başa kalıp yeniden aile olma bilincine ulaşması, çocuğunun gönlüne girebilmesi zaman zaman bizi gözyaşlarına boğdu.
Filmi çok beğendik. Gayet güzel işlenmişti aslında konular. Yani çok duygusal bir filmdi bir yandan. Yani benim hoşuma gitti.
Ve o başlardaki ara ara gelen de Yeşilçam dokusu da bizi çok keyiflendirdi açıkçası.
Benim de hoşuma gitti. Çoğu yerde dersler çıkarabiliyorduk. Babasıyla kız arasındaki ilişkilerden, insanların görüşlerinden <clears throat> dersler almak güzeldi. Film bence daha uzun olabilirdi.
Tüm gençlere, tüm insanlarımıza ve otizm hakkında, farkındalık hakkında veya farklı yapılarda, farklı, hepimizin farklı özellikleri olabilir. Yani sadece bir açıdan değil, farklı açılardan etrafımıza bakabilme konusunda faydalara yol açacağını tahmin ediyorum, düşünüyorum.
Filmi de mesajlarını da çok beğendik. Katkısı olan herkese teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Böyle bir filmi bize izleme fırsat verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Emeği geçenlere çok teşekkürler. Filmi de mesajlarını da çok beğendik. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere.